Ya eskiden işte taklitçi Müslüman olarak Müslüman kalmak kolaydı daha eskiden. Niye? Çünkü o sizin zihninizdeki konforunuzu veyahut da kabullerinizi yıkacak bir şeyle pek karşılaşmıyordunuz ki. Anne babanızı, mahalleyi taklitle bir İslam yaşıyordunuz. Temelleri de düşünmüyordunuz. Allah'ın varlığını, dinin varlığını temellendirmeyi yaptıklarınızı öyle gelmiş, öyle gidiyordu. Artık öyle taklitle bu işi götürmek kolay değil. Çünkü neyi dizideki kimse de bir anda size rol model olarak çıkıyor. Yani bir yandan işte seyrettiğiniz bir filmdeki karakter de çıkıyor. Sosyal medyadan takibe aldığınız işte pop müzik şarkıcıları da işte dünyadaki falancalar filancalar da rol model olarak karşınıza çıkıyor. Yani taklit edilecek veya seyrettiğiniz böyle dar bir kesim, tek bir inanç yok ki. Çok geniş bir kesim var ve bu çok geniş kesimde çok fazla inançlar var. İşte böyle bir yapıda Müslümanın bilinçli Müslüman olması çok önemli. Peki bilinçli Müslüman nasıl olunabilir? İşte Ramazan ayındayız. Ramazan niye program başında demiştik? Niye özellikle Ramazan ayı orucu için seçilmiş? Çünkü Ramazan Kur'an'ın indirilmeye başlandığı, değil mi? Bu ayın bir Kur'an'la ilişkisi var. Bu ayın Kur'an'la ilişkisinden dolayı da hep ne diyoruz? Kur'an'ı anlayın, maya çalışın, Kur'an'ı anladığınız dilde okuyun, Kur'an'ı hayatınıza geçirin. İşte bilinçli Müslüman Kur'an'ı hayatına geçiren, Kur'an'ı rehber edinen, Kur'an'ı Furkan yapan, yani Kur'an'ın doğruyla yanlışı ayırt edici ölçü olduğunu anlayan, hayata geçiren, Allah'tan dinden önemli bir şey olmadığını farkına varan Müslüman. Bu bilinci alırsa bir insan, bu bilinçle işte o dizileri seyreder, diğer şeylerle ilgilenirse onların kendine olumsuz tesir etmemesi beklenir. Ama yani hiç yani siz bilinçli Müslüman olmamışsınız, <laughs> bana bir şey olmaz diye seyrediyorsunuz. Sonuçlarını görüyoruz ne olduğunu.